Evet, bugün yine bir misafirimiz var. Sıkı sarıl kızım paralara. Uçmasınlar. Saat 3'te iki tane Viskas'ın hazır. Evet. Ayrıca şöyle bir bilgi de vereyim. Gitarım çalındı, bu arkadaşımın gitarı. Burada o gitarı tanıyıp gören insanlara bilgi olsun diye çektim bu videoyu. O gitarı çaldılar. Ve cebinde ayrıca 10-15 bin liralık elektronik malzeme vardı. O gitar çalındı. Ama biz yolumuza devam ediyoruz. Evet, herkes sana ilgi gösteriyor. Biraz sonra seni buradan kovmak zorunda kalabilirim. <laughs> Kimse benimle ilgilenmiyor yani.
Hayır, sizin değil mi?
Yok, benim değil. Geliyor kendinden yatıyor buraya böyle.
Geldi buraya yerleşti. Ay, inanılmaz.
Yani.
Yani ben kedi hayranı olduğum için daha çok ilgilendim.
Evet, öyle kediler hayran olunmayacak yaratıklar değiller yani. <laughs> Hepimiz hayranız da böyle olmuyor yani.
Bu ara müziğiniz de çok güzel.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani ummazdım böyle bir müzik dinlediğimizi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.